Ankara Hacı Ömer Tarhan Anadolu Lisesi'nin eğitimde zirveyi hedefleyen on bir öğretmenle planladığı eğitim zirvesinin ilk bölümü başarıyla gerçekleşti. Çiçekdağı ve Yerköy'de düzenlenen Eğitimde İşbirliği ve Uygulamalar Zirvesi zengin içeriğiyle Anadolu eğitimine ışık tutacak.
Evet hocam, Çiçekdağı ve Yerköy kapsayan bir eğitim hareketi başlattık. Bugün de e, öğretmenlerimizle birlikte Ankara'dan Çiçekdağı'na geldik. Ve Çiçekdağı ve Yerköy'ü kapsayan iki günlük program olacak. Proje hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Projemiz eğitimde işbirliği ve iyi örnekler uygulamaları. Yerköy ve Çiçekdağı'ndaki tüm lise öğretmenlerimizle bir araya geldik. Toplam burada yedi tane atölye e, kuracağız. Şu an açılışımızı yaptık, e, programımızı yaptık. Şimdi atölyelere arkadaşlarımız geçti. Teknofest Atölyesi, orada Gülşah Betül hocamız olacak. Anadolu Mektebi Meltem Koçak hocamız, TÜBİTAK Atölyesi ve Kültür Sanat Atölyesi Atiye Işıksal, eTwinning Erasmus Atölyesi Fatma Deniz Akyol, M E P Uluslararası Robot Atölyesi Esra Gürel, Rehberlik Atölyemizde de Dilek Yılmaz hocamız or- orada olacaklar. Buradaki amacımız şu, biz e, bu toprakların insanıyız. Genelde hep şöyle konuşuyoruz ya, Yerköy'de, Çiçekdağı'nda eğitimin durumu şöyle böyle, ama biz şu an burada e, bizzat bu projede elimizi taşın altına koyuyoruz ve Ankara'dan Çankaya Hacı Ömer Tarman Anadolu Lisesi'nden toplam on bir kişilik öğretmen arkadaşımız, arkadaşlarımızla buraya geldik. Bu projenin ana mimarlarını e, Yerköy Çiçekdağlar Derneği Başkanımız Teoman Kızılırmak, onların liderliğinde ve Din Öğretimi Genel Müdürümüz e, Ahmet İşleyen Beyefendinin bize talimatları ve e, destekleriyle Yerköy ve Çiçekdağı'nda bu projemizi başlatıyoruz. Bu projemiz toplam dört aylık bir zaman diliminde devam edecek. Toplam bakanlıktan altı olur aldık. altı defa Yerköy'e ve Çiçekdağı ilçelerimizde hareketlilik yapacağız. Bu projelerimiz hem sahada olacağız hem uzaktan e, okullarımızda, laboratuvarlarımızda, dil sınıflarımızda, projelerimizde uzaktan da bu projelerimizi e, Yerköy ve Çiçekdağı'ndaki çocuklarımızla, gençlerimizle birlikte devam edeceğiz. Bugün bu hafta TÜBİTAK yirmi iki sıfır dört bölge finalleri var. İnşallah seneye de Yerköy'den ve Çiçekdağı'ndan e, Anadolu Lisemiz, İmam Hatip Lisemiz, meslek liselerimizde o projeleri inşallah bu yaptığımız dokunuşlarla inşallah oraya dahil edeceğiz. Yurt dışı ayağı Erasmus eTwinning projelerimiz, yine onları öğretmen arkadaşlarımızla yapacağız. Biz burada iyi örnekleri sahada arkadaşlarımızla karşılıklı iletişim halinde E, güzel örnekleri paylaşmak istiyoruz. Amacımız burada bu. İnşallah Yerköy ve Çiçekdağı'nda hayırlı olur. Özellikle ben Yerköy'de, e, Yerköy Kaymakamımıza, Çiçekdağı Kaymakamımıza, Yerköy ve Çiçekdağı Belediye Başkanımız Fatih Başkanımıza, Hakan Başkanımıza, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize de sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Misafirperverlikleri ve organizasyonlar için.
Peki, teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Sağ olun. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, ben ismim Sinan Şahbaz, Çiçekdağı Milli Eğitim Müdürlüğü'nde müdür vekili olarak görev yapıyorum. Bugün e, Fatih Aşkın hocamızı ve ekibini ağırlamaktan son derece gurur duyuyoruz. Çiçekdağ'ımıza çok önemli bir katkı sunmak amacıyla buraya geldiler. E, yedi ana dalda e, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle birlikte yaklaşık dört ay sürecek olan bir çalışmaya imza atacağız. Bu çalışmaların neticesinde öğrencilerimizin ufuklarının açılmasını, yeni bir projeye e, Türkiye'de adımızı duyurulmasını, e, çocuklarımızın başarılı, akademik başarısının artmasını temenni ediyoruz. Projenin herkese hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hı hı.
Sizi tanıyalım. E, projede göreviniz nedir?
Ee, hı hı.
Nasıl geçti süreç? Bir kısaca.
Sabah saat sabah saatlerinde Ankara'dan yollara revan olup buraya bizi getiren heyecan aslında hep beraber eğitimde iyi uygulamalar ve işbirliği zirvesinde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin öngördüğü erdem değer eylem çerçevesinde birlikte öğretmen arkadaşlarımızla deneyim paylaşmak, bilgi birikimimizi aktarmak ve bizim milli manevi değerlerine bağlı, nitelikli, ülkemizin birlikte, beraberlikle yol alabileceği gençlerimize yatırım yapmak. Biz hepimiz çok heyecanlıyız. Burada küçük bir grubuz şu anda ama biz buraya gelirken koca bir okulu, onlarca öğrenciyi, bakanlığımızı ve sivil toplum kuruluşlarını aslında hep beraber kendimizle getirdik. Burada birbirinden yetkin, kendini alanında ispat etmiş öğretmenlerle buradaki meslek, meslektaşlarımızla beraber bir deneyim paylaşımı yapmak istiyoruz. Bizim onlardan öğreneceğimiz çok şey olduğuna eminiz. Belki bizlerin de onlara katacağı bilgi birikimi, deneyimlerimiz mevcuttur. Bu sürdürülebilir bir işbirliği olacak. Biz buraya geldiğimiz gibi buradaki öğretmen arkadaşlarımızı da, öğrencilerimizi de Ankara'da, okulumuzda misafir edeceğiz. Bu işbirliği sürdürülebilir bir çalışma olacak. Bir seferlik değil, uzun soluklu bir yolculuk. Burada olmaktan çok heyecanlıyız, mutluyuz. Bu bizim uzun zamandır çalıştığımız bir projenin nihai neticesi. Proje koordinatörü olarak görev alıyorum ben de. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Evet hocam, hoş geldiniz öncelikle. Sizi tanıyarak başlayalım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben Hacı Ömer Tarman Anadolu Lisesi İngilizce öğretmeniyim. İsmim Fatma Deniz Akyol.
Buraya çok büyük bir heyecanla geldik, çok büyük bir sevgiyle geldik, çok istekli geldik. Ee, gördük ki buraya geldiğimizde bu heyecanımız karşılıksız değil. Burada bizi karşıya, karşılayanlarda da aynı heyecanı, aynı coşkuyu gördük. Birlikte güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Ee, eğitimlik projelerimize buradan e, Yerköy ve Çiçekdağı'ndan öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi de entegre edebileceğimize inanıyoruz. Ee, birlikte bir e, eğitim reformu gerçekleştirmek için buradayız. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Önce sizi tanıyalım hocam.
Ben Meltem Koçak, Hacı Ömer Tarman Anadolu Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Ee, buraya evet arkadaşlarımın bahsettiği gibi biz de büyük bir heyecanla geldik. Ben okuma e, gönüllüsü arkadaşlarımı inşallah burada hep beraber el ele okuma yolunda e, bir e, <clears throat> heyecanı paylaşabilirsek çok memnun olacağımı düşünüyorum. E, yine Anadolu Mektebi'nin e, bizim kurucu hocamız olan Sami hocamın e, selamlarını getiriyorum buraya. Kendisi e, <clears throat> okuma anlamında Türkiye'ye çok faydası e, dokunan e, bir insan ve biz de o projeyi burada Çiçekdağı'nda, Yerköy'de tekrar canlandırabilirsek ve e, en büyük problemlerimizden biri olan insanlarımızı okuma yoluna alabilirsek çok memnun olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde e, müzik anlamında da, e, edebiyat ve tiyatral anlamda da güzel şeyler hep beraber yapacağız inşallah çocuklarımızla. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii bizim ilçemiz Yerköy, Yozgat'a bağlı. Hemen yanı başımızda Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesi var. Şimdi ben kendim de hukukçuyum. Ee, hukuk fakültesinde e, özellikle böyle bir şeyi anlatırken bir şeyin birleşik olduğunu, ayrılmaz olduğunu mütemmim cüzden bahsederler. Yani mütemmim cüz bir şeyin ayrılmaz parçası. Yerköy ile Çiçekdağı da mütemmim cüz gibi. Yani bir şeyin ayrılmaz parçası. İnşallah bu kapsamda bizim Yerköy ve Çiçekdağlılar e, Derneğimiz vakfa dönüştü. Tabi bununla birlikte de bir taraftan Milli Eğitim Bakanlığı'yla e, Eğitimde İşbirliği İyi Örnekler Zirvesi programı kapsamında Yerköy Çiçekdağı Ortaöğretim Kurumlarındaki tüm öğretmenlere yönelik atölye çalışması kapsamında sizler buralardasınız, buradasınız. Ee, ben öncelikle her birinize çok teşekkür ediyorum. Yani e, tabii biz bazen kendimiz Yozgatlıyız ama Kırşehir'le de Bağımız olduğu için Çiçekdağ'dan dolayı bir taraftan da Kırşehirliyiz. Kırşehirli olarak kendimizi e, tabir ediyoruz. E, çünkü akrabalarımız var, orada yakınlarımız var. Allah razı olsun Fatih Hocam e, geldi bize anlattı. Buradaki e, yapılacak programı anlattı. Ve bizler de Yerköy Belediyesi olarak burada hem eğitimi hem de işbirliğini ön plana çıkartmak için İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte e, bu programlara desteklerimizi vereceğiz. E, bununla alakalı Yerköy Belediyesi olarak hem bizim Milli Eğitim camiamızın hem burada yapılmak istenen projenin her zaman destekçisiyiz. Bunları tekrar ifade etmek isterim. Ee, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben inanıyorum ki bu projeyle buradaki bağlar daha da güçlenecek, daha da kuvvetlenecek. Bu işbirliğiyle birlikte e, hem Ankara'daki e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen ve e, Yerköy Çiçekdağı Ortaöğretim Kurumu'ndaki okullara yönelik bu proje hem hocalarımıza hem de öğrencilerimize çok ciddi anlamda bir e, kazanım sağlayacak. Çok teşekkür ediyorum.
Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yani bu işbirliğini takdir ettiğiniz için, işbirliğini kabul ettiğiniz için de yani aynı şekilde yardımlarınızı da bekliyoruz.
Allah razı olsun.
Bu konuda yardım edeceğinizden eminiz.
Allah razı olsun.
Herhangi bir şey olursa zaten beraber hareket edeceğiz.
E- eğitimde işbirliği, iyi örnekler e, projemiz İnşallah Yerköy'ümüze, Çiçekdağ'ımıza hayırlı olur. Biz de Yerköy'ün bir evladı olarak eğitim noktasında konuşmadan ziyade icraate geçerek başkanımızla yaklaşık iki ay önce birebir bir araya, bir araya geldik. Hafta sonu yine bir aradaydık. Ee, başkanımız şahsında özellikle bu projeye verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Sahada da inşallah bugün başlayacağız. Önce bir genel tanıtım yapacağız. Devamında gönüllü öğretmenlerimizle yedi tane atölye çalışmalarımız olacak. Devamında biz buraya şu an bakanlıktan bizim onayımız toplam altı defa e, proje için e, buraya ziyaretler yapacağız. Öğrencilerimizi Ankara'ya götüreceğiz. En son finalimizde yirmi dokuz Nisan'da Neşet Ertaş programıyla e, üst düzeyde bir final programı e, yapmayı planlıyoruz. Şu an müzik öğretmenimiz Ati Hocam da tam karşımda. E, Çiçekdağı'nda e, bununla ilgili oradan da bayağı bir destek öğretmenlerden, e, hocam şu kısmı da bize alalım. Çünkü bizim buradaki o programdaki amacımız Yerköylü ve Çiçekdağlı öğrenciler de olsun final kısmında. İnşallah bugün TÜBİTAK yirmi iki sıfır dört Türkiye çapında bir bölge yarışması var. Bizim okulumuzdan da iki e, grubumuz orada. Seneye bu zamanda diyelim ki Yerköy'den TÜBİTAK'ta iki proje var. Teknofest'te üç proje var. İnşallah bu geldiğimizin bereketi, geçen sene hocam işte iki projeyle katılıyorduk. Bu sene dörde çıktı, altıya çıktı. Erasmus, eTwinning. Niyetimiz hayır, akıbetimiz de inşallah hayır olur diyor.